Merhaba değerli takipçilerimiz, bir videomuza daha hoş geldiniz. Tabi ceviz hasat sezonu yaklaştıkça ceviz hasatları ile ilgili videolarımızın da içeriğini arttırmaya çalışıyoruz. Özellikle üretebildiğimiz her makineyi sizlere göstermek istiyoruz ki her bahçenin, her evin, her çiftliğin ihtiyacı farklı olabiliyor. Acaba benim ihtiyacım bu var mıdır diye bir soru işareti kalmaması adına bugünkü videomuzda 5 metreküp halk arasında veya piyasada 2 tonluk tabir edilen kurutma makinesiyle ilgili detay vereceğim. Bunun bir küçüğü vardı, görmüştünüz, o 1,5 tonluktu ve 3,6 metreküptü. Bu 5 metreküp, tabi biraz daha fazla ceviz alıyor ve 2 tona tekabül ediyor hemen hemen. Bu makinemizle bizim helezonlu makinemiz vardı. Zaten daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Arkadaşım da şimdi görüntü olarak koymuştur. O makinenin helezonsuz ve kasa tipi dediğimiz kurutma makinesi. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, madem helezonlu hem aynı metreküplere sahip, o da 5 metreküp, bu da 5 metreküp, hem de bu helezonlu daha kısa sürede kurutuyorsa bunu neden üretiyorsunuz ve satıyorsunuz? Arkadaşlar, bunu üretmenin ve satmanın mantığı ise şudur. Bunun maliyeti tabii ki. Helezonlu makinenin konik ve silindirik bir yapısı olduğu için metal işleme işçiliği çok fazladır. Ve helezonun işçiliği ekstradan olduğu için zaten şu grup ısıtıcıları, birinci grup ısıtıcı, ikinci grup ısıtıcıları, fan aç kapa, bu özelliklerinin hepsi aynı. 2 tonluk helezonlu makineyle, 5 metreküp helezonlu makineyle. Aynı şekilde birinci grup ısıtıcı, ikinci grup ısıtıcı ve fan arıza ışığı, nem sensörü, aynı zamanda sıcaklık ayarını yapabileceğiniz bir ayar. Mesela şu sıcaklık ayarı, örnek veriyorum. Benim cevizim 36 derecede kurusun deyip ayarladığınız zaman burada sıfırladıktan sonra burada sıcaklıkla beraber ayarlayabiliyorsunuz zamanını. Örnek veriyorum, benim cevizimin nemi %10'lara geldiği zaman da 15'lere geldiğinde de haber ver dediğinizde bu otomasyonu kullanmaya başladık artık makinelerimizde. Nem uyarısı da veriyor. Yani diyor ki makine, arkadaşım senin cevizin geldiğinde %40 nemdeydi, %10'a kadar düştü, gel bir bak cevizine. Makinenin sağından solunda bir su birikintisi, nem birikintisi kalmış mı kalmamış mı, doğru nem ölçmüş müyüm diye burada bir uyarı sistemi vardır bu makinelerde. Nem sistemiyle beraber, bu sistemle beraber uyarı verir ve sıcaklığı da örnek veriyorum. Ben genelde cevizi 38 derecelerde kurutmayı severim. Burada giriyorsunuz aralığı, diyorsunuz ki benim cevizimi 36 ile 39 derece arası kurut. Ona göre yeri geliyor fanı kendisi bile açabiliyor. Ve tekrardan bu diğer makinelerde de gördüğünüz gibi hava akış Kanalından hava şiddetini gece ve gündüzleri farklı sıcaklıklarda ayarlayabileceğiniz bir şekilde de ayarlı. Buradaki ayarı anlamışsınızdır zaten. Buradan girdiği hava ne kadar az olursa buradaki sıcaklık o kadar fazla olur. Arttırdığınızda burada ısıyı net bir şekilde de görebiliyorsunuz. Yani bu makineleri kullanacak kişilere bu teknik bilgiler verilmiyor hiçbir firma tarafından. Yani ben de bunu anlamıyorum. Madem bir mal yapıyorsunuz, teknik olarak da anlatın. Ben cevizcilere şunu diyorum. Akşam yatmaya giderken bir ayar yapacaksın burada hava emişinden. Bu makineyi alan kişiye. Gece boyu çalışsın. Sabah uyandığında sabah ezanından 1 saat 2 saat sonra gelip tekrar sıcaklığına bakıp bir ayar vereceksin. Bir de öğlen, yani günde 3 kere şu kol ve sıcaklık ayarı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyeyim, bu makineyi kullanacak arkadaşlar şimdiden bu bilgiye sahip olsun. Bizim 5 metreküp dikey helezonlu olan makineden ısıtıcı olarak hiçbir farkı yok. Bu 18 kW ısıtıcıya 1 kW fan gücüne sahip. Diğer makine de aynı 18 kW ısıtıcıya 1 kW fan gücüne, 1 kW'da helezona, toplam 20 kW'lık, bu 19 kW'lık bir makine. Bundan dolayı da tek farkı helezonu. Tekrardan söylüyorum ve tabii ciddi bir şekilde de maliyeti. Yani şöyle söyleyeyim, 5 metreküp silindirik bir helezonlu kurutucuyla 5 metreküp kasa tipi kurutucunun arasında %25'ten fazla fiyat farkı vardır. Onu söyleyebilirim. Bundan dolayı da nedenini de söyledim. İşçiliğinden, konik şeklinden olmasından dolayı bu kasa tipi kurutucular da seçilebiliyor. Örnek veriyorum, arkadaşımızın sezonda 5 ton cevizi çıkıyordur. Bu makineyi alsın yeter. Ama 7-8 tondur, biraz süre önemlidir. Helezonların da mantığı neydi anlatmıştım size, biraz hızlı kurutuyor. Diğerini alması daha daha mantıklıdır. Herkesin ihtiyacına göre makine oluyor. Yoksa biz bu kadar çeşit çeşit üretme taraftarı değiliz. Tek bir makine olsun. Tek makineyi satalım. Çeşitlilik her zaman firmada üretim için zordur. Ama dediğim gibi ihtiyaca göre çözüm olamadıktan sonra çözümün de bir mantığı yoktur. Çözüm değildir. Ve bunun için üreticilerimiz biz şöyle bir destek veriyoruz. Aradıklarında, bahçelerinin durumlarını anlattıklarında gerekli kurutma sistemi, soyma kurutma kalibre dolu boşuna kadar proje çiziyoruz. Ve diyoruz ki sizin ihtiyacınız budur diye. Yani bu hizmeti bahçe bilgilerini alıp da çeşidine göre, tonajına göre gelecek dönemlerdeki rekolte artışlarını da hesaplayarak altyapısını düşünerek kimse proje hazırlamıyor. Biz yaptığımız iş yerinde duyulsun diye bu işleri de yapıyoruz. Lütfen sizin de bilginiz olsun. Ve ben burada tekrardan makineyi çalıştırmayacağım ama arkadaşım içinden size görüntüler ve etrafından görüntüler gösterecek. Ama şunu göstermek isterim.
Bakın biz her makinemizde hava akışını şu çaprazlama bir şekilde geliyor, görüyorsunuz. Aşağıya doğru daralan hava yukarıya doğru daha fazla çıksın diye böyle bir sistemle üretiyoruz. Bu makinenin bu özelliklerinden bahsetmek istedim sizlere. Çapraz bir şekilde geliyor. Gelin ünitenin içine bakalım. Aynı şekilde trifaze geliyor. Sadece biz burada bazen üreticilere gönderirken fazların yönlerini en fazla değiştirmesini istiyoruz. Faz yönleri bazen farklı oluyor ama ünitesi ve sigortası bu şekilde. 380 sanayi elektriği olduğu için çok fazla kurcalanmaması lazım. Burada gerekli sigorta bağlantıları net bütün bahçelere uyumlu olacak şekilde. Dediğim gibi gerekli ayarlamaları, gerekli bütün bağlantı elemanları sağlıklı bir şekilde yapılarak gidiyor üreticilerimize. Burada herhangi üreticimizin bir işi olmuyor. Buradaki bütün işlerini bu panodan hallediyor. Dediğimiz gibi fan emişi burada. Biz asla, tekrardan söylüyorum. Bu zaten termostat ve nem. Bir tanesi nem ölçer, bir tanesi sıcaklık ölçer. Buradan da gösteriyorum size bu detay bilgiler burada gelerek database'de işlenerek ona göre zaten işlem yapılıyor. Biz arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın bu makineleri ilk yapanlar büyük hatalar yaptı. Bu grup ısıtıcılarını hep makinenin içine koydular. Bu da hep cevizin altının aşırı sıcak, üstü açık olduğu için aşırı soğuk olmasına, altının yanmasına, üstünün de donmasına sebep oldu. Biz bundan dolayı bu ısıtıcıları makinenin içine koymuyoruz. Bakın çirkin bir görüntü, eyvallah. Yani makinenin arka kasa tipinden bu kadar bir çıkıntı var ama arkadaşlar benim cevizim için, cevizimi kaliteli kurutmam için görüntü değil işlev önemli. Ondan dolayı biz dışarıya koyuyoruz bu üniteleri. Eğer içine koyarsak şu ısıtıcıların olduğu şu bölmedeki cevizler o kadar ısınır ki. Yani bunlar kururken üst taraflar şapır şapır ıslak kalır ve birçok bu makineyi ilk üreten firmalar bu hatayı yaptı ve çok ciddi problemler de yaşadı. Biz bundan dolayı fanı da grup ısıtıcılarını da makinenin dışından alıyoruz. Burada bir enerji kaybı yaşamaması için de bütün ısıyı olduğu gibi alıp alt taraftaki hava kanalına, çapraz hava kanalına vermesi için böyle bir tasarım yapıyoruz ve altı gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde gidiyor. Burada hava yoğunlaşarak ön taraflar daha hızlı bir şekilde kuruyor. Sezon yaklaşıyor. Üreticilere her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bugün Eylül'ün 20'si. Şimdi sezon geliyor. Elimizde bir tek makine bile kalmıyor. Yani sezon gelince, ceviz hasat edilince bizim milletimiz son anlarda, son dakikalarda bastırmayı sever. Ama sıkıntılar yaşıyoruz yani şu an bazı makinelerin siparişlerini almıyoruz dahi. Bundan dolayı muhakkak böyle bir projeniz varsa hani perşembenin gelişi çarşambadan belli, önden gelin projenizi çizelim, bahçenizin ilerleyen dönemlerine göre aksiyonlarını alacak kurutma, dolu boş, kalibre gibi sistemlerini biz projelendirelim, size doğru yolu gösterelim. Ve bu kadar ziraat mühendisinin ve ceviz uzmanının çalıştığı başka bir makine üretici firma yok. Açık bir şekilde söyleyeyim. Bundan dolayı da Emin olun, verdiğiniz bilgilere göre en mantıklı projelere her zaman oluşturup doğru seçeneklere sizleri yönlendirmeye çalışırız. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene dek herkese iyi günler diliyorum.